Geçen gün aldığımız hazır sistemin performans ayarlarını devam ediyoruz. Geldiğinde maalesef X M P modları, yani belleklerimizin tam hız ayarı yapılmamıştı. Asus anakartlarda bellek hızı nasıl ayarlanır? Bunu bakacağız. Şunu hemen belirteyim. Bazen işlemcilerimizin stok soğutucuları yetmeyebilir. Az miktarda da olsa işlemcimizin biraz daha ısınmasına tabii ki bu sebep olacaktır. Kule tipi bir soğutucu bizim bu hazır sisteme takma gereği şöyle duyduk. Stres testlerinde doksan dereceleri kısa sürede geçti. Yani uzun vadede işlemcimizin sağlığı için biraz paraya kıydık. Hani yedi yüz lira, on on beş bin liralık bir sistem içinde yedi yüz lira çok bir para değil. Bilgisayarımıza reset atıyoruz. Hemen delete tuşuna, delete tuşuna tekrar tekrar basıyoruz. Ve BIOS ekranımız açıldı. Şimdi buradaki menüler değişebilir. Şu anda benim e, ilk ekranımda bakın D O C P isimli bir menü var. Şu sol kısımda. Buradaki küçük ok işaretine tuşluyorum. Normalde bu disabled'ı, yani kapalı. Şöyleydi. Burada disabled şeklinde yazıyordu. Şimdi buradaki disabled ise sizinki açıyoruz ve profil biri seçiyoruz. Belki sizde iki tane profil vardır. İkinci profil daha hızlıdır. Profil iki de seçebilirsiniz. Ee, şu ana kadar görmedim ama belki profil üç çıkabilir ileride. Profil üçte seçebilirsiniz. Yani burada RAM belleğinizin hızına göre buradaki profil değerleri değişebilir. Bakın yukarıda yazıyor zaten şu anda üç bin iki yüz megahertz. E, fakat bu hıza gelmediğimiz zaman iki bin altı yüz altmış altı megahertz'di. Yani belleklerimiz bayağı bir performansı aşağı çekiyordu. E, şimdi buradaki profil biri seçtim. F ona bastık. Save Reset, yani kaydedin ve bilgisayarınızı yeniden başlatın. OK tuşu var. OK tuşuna basıyoruz. İşlemi bitiriyoruz. Peki bu hız yükseldi mi yükselmedi mi? Bunu nasıl kontrol edebiliriz? Hemen ona bakalım. Bu arada bilgisayar performansı ile ilgili birçok video hazırladık. Sürücüleri güncelledik. BIOS'unu güncelledik. Bunlarla ilgili videoları alt açıklamada görebilirsiniz. Daha önce işlemcimiz dört bin iki yüz elli megahertz'e çıkmıyordu çoğu zaman. E, oyunlarda örneğin veya masa üstünde. BIOS'umuzu dört bin iki versiyonuna, iki bin yirmi üç versiyonuna e, yükledikten sonra, yükselttikten sonra işlemcimizin performansı da arttı. Bunu da belirteyim. dört bin iki kodlu BIOS'ta herhangi bir sıkıntı yok. Ben üç dört gündür kullanıyorum. Programlar yükledim. C P U Z veya G P U Z isimli burada iki tane uygulama var. Siz de bunları yükleyebilirsiniz. İşlemcimizin şu anki hızları var. Yukarıdan motherboard seçeneği var. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane menü var.
Burada anakartla ilgili bilgileri görebilirsiniz. Memory kısmına geldik. bin altı yüz megahertz'de çarpı iki tane RAM belleğimiz olduğu için iki slot. üç bin iki yüz megahertz'de RAM belleklerimiz çalışıyor. Daha önce kaçtı bu değerler? Toplamda iki bin altı yüz altmış altı megahertz'di. Basit işlemle, hazır profillerle, tek tıklamayla BIOS'tan belleklerimizi hızlandırmış olduk. Birçok video yaptım tabii ki bu konuda. Alt açıklamaya bunları da ekleyeceğim. Göz atmanızda fayda var. Hoşça kalın.